Ya orada pusuyor ya farklı yerde.
Abi yukarı sağa kör atıyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Biri öldü.
Öldü Jet.
Helal.
Sunucu düşük FPS ne lan, ilk defa gör.
Silah var.
Güle güle.
Senin Dolduruyorum.
Ya site temiz şu an.
Spike'ı yerleştir.
Yeşile kursana. Yeşile kur.
Spike'ı yerleştir.
Tam kuruyor.
2 Heaven geldi.
Kapıyı kapatmadık ya.
Ne görecekler ki?
2 Heaven 2.
Spike yerinde. Görüş kısıtlanıyor. Bariyer.
Ya biliyordum, ananı sikeyim ya arka.
Ona sikim önüne vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Baba oynadı bu oyunu ya arkadaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Baba oynadı vallahi bu oyunu ha. Tek başıma aldım.